Bu ayrılık denilen şeyi hiç sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum. Kim sever ki zaten?
İyiydik ya böyle. Ben evlendim gidiyorum, sen işe başladın.
Ne yaptın? Yerime birini bulabildiniz mi?
İlan verdik.
Hı.
Senin gibi olamaz da zaten.
Olamaz. Boşver olmasın da zaten ben hafta sonları buradayım.
Ne yaptım, Mihran'la konuştum.
Hoşuna gitmedi. Bir de işten ayrıldı ya zaten Cihangir'le çalışacağım deyince.
Sen doğru olanı yaptın. Çalışmak zorundasın. Ne yapacaksın? Çalışmayacak mıydın? Cihangir Bey'in teklifini ret mi edecektin? Sen böyle kendine bak, bana helal olsun de. Sen Van'dan geldin, hiçbir şeyin yoktu. Ninja ile geldiniz, bir tane araba, arabanın benzini bile yoktu ya. Şu anda aramızda tek doğru düzgün işi olan sensin.
Altan abla.
Ninja.
Gidiyor musun?
Leylim ben anlattım ya ama sana. Altan ablan Atakan abinlerde kalacak biraz diye.
Hep mi?
Bir sene.
Onu bilmiyoruz da daha.
Biliyoruz biliyoruz canım, bir sene. Bir tek geceleri yok. Sabahları cappuccino latte, akşamları beni misafirliğe çağırırsanız
Çağırırız.
buradayım ben, tamam mı? Hep yanında Altan abla. Hı. Duman da gelir belki. İlk arkadaşım. Nasıl tanışmıştık hatırlıyor musun?
Tereyağlı kurabiye vermiştim.
Sen yoldan geldin şimdi açsındır. Bak bunlar tereyağlı. Tereyağının da benim kalbimdeki yeri ayrıdır. Bak bakalım. Gerçi sen Van'da daha güzellerini yemişsindir değil mi? Ha? Güzel mi?
Sen bizim arabamızı kurtarmıştın.
Biz önce seni abi sandık.
Basma lan basma basma. Basma. Dur. Tamponu bırakacaksın sen de dur.
Leylim biri geliyor.
Kim geliyor?
Bir kız mı bu? Erkek mi?
Sizin canınız sağ olsun. Siz ne zaman isterseniz, ne zaman ihtiyacınız olursa o günkü gibi Altan Kaplan hep yanınızda. Tamam mı?
Tamam.
Senden bir şey isteyeceğim. Küçük Prens kitabını bana verir misin? Ben onu okuyarak uyumaya çok alışmışım. Onu okumazsam uyuyamam. O benim olabilir mi? Tamam mı? Verir misin?
Sensiz olmayacak ya.
Sessiz olmaz. Nicesiz hiç olmaz. Al. Buraları da böyle sana bıraktık.
Sen çelleme ama Selma, sabah gelir yaparız gülüm.
Yok ya gerek yok. Leylim var zaten, hallederiz biz.
Feyyaz, oğlum Aleyna'yı al.
Buna mı?
Yok, başka ne var? Hadi.
Evet. Kaç kişiyiz?
Atakan senin bagajda.
Ya bugün de mi ya?
Tamam tamam sen kullan, ben geçerim bagaja.
Ha şöyle. Hadi.
Aleyna.
Buradayım. Nasıl geçiyoruz?
Sen öne, biz Ayşim'le arkaya.
Ay tamam. Gerçekten gelin oldun gidiyorsun be.
Tamam. Gel gel. Hadi.
Bir günde iki mürüvvet. <laughs> Hepsinin de altından kalktınız.
Sayenizde.
Estağfurullah. İyi akşamlar.
Sıkışırdık.
Yok yok, hiç rahatsız etmeyelim. Biz Cumali ile bir taksiye atlarız.
Oldu. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ay! Oğlum. Geliyorum.
Allah Allah.
Geldim. Geldim.
Yok anne ben cam kenarı ya.
Ay sanki uçakta gidiyoruz, cam kenarı diyor.
Şimdi midem bulanıyor.
Nasıl geçeceğim?
Ya dur ben çıkayım da gir ya.
Dur yavrum.
Allah. Anne. Hay Allah'ım hep aynı hikaye ya.
Kızım ne yapıyor beni?
Ya iktireyim de daha nereye kadar iktireyim ya?
Ay.
Niye karga tulumba giriyor şu arabaya sürekli?
Ay Füsun.
Kemerler takıldı mı?
Ha.
Arka taraf rahat mısınız?
Çok iyiyiz ya.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Füsun, odayı hazırladın mı?
Benim çarşaf marşaf değiştim ama yani yatak ortaokul yatağı Atakan.
Kızım bunlar nasıl sığacak oraya?
Ha ilk gece.
Sorun değil Kıymet teyze.
Altan'ım bugün aceleye geldi, hazırlık yapamadık. Artık bir gece idare.
Ha romantik.
Ayıp kızım yeter.
Romantik mi ayıp?
Sulandırma.
Altan ablam bir şey lazım olursa söyle.
Ha kızım bak kızlar kardeşim, ben annen. Artık hepimiz bir aile.
Ha bu orman kaçkınıyla yalnız değilsin yani.
Allah'ım ya.
<laughs>
Mihran?
Yok annem o gelmeyecek.
Niye?
Nerede?
Hoş gelmişsiniz.
Ay hoş bulduk ablam. Ayaklarıma kara sular indi oradan oraya.
Allah kızım hoş geldin. Aha.
Teyzem keşke gelseydin. Halayı kaçırdın ya.
Şengülüm.
Ya biz daha güzelini yaparız. Sen yeter ki iste. Güzel kız.
Aman Atakan bırak. <laughs>
Altan'ım bir şeye ihtiyacın var mı gülüm?
Ha canım geceliktir pijamadır.
Ben gerekli olan her şeyi getirdim. Çok sağ olun.
Altan ablam bir şey olursa seslen, biz yukarıdayız.
Haydi bakalım yeni evliler.
Herkes odasına ha.
Hadi iyi geceler.
Allah rahatlık versin.
Annem.
Canım.
Hemen dağılıyor muyuz ya? Ne güzel, ne güzel duruyorduk bizim. Hem daha uykumuz yok, değil mi? Yok. Oturmayalım mı? Çay.
Ben demlerim.
Tatlı?
Dolapta kalburbastı var.
Tulumba.
Kaymak.
Ya dünyayı yedi hala kaymak diyor ya.
Allah Allah kalbura bastı çıktı tulumba çıktı kaymak mı sorun?
Tamam hadi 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 kaymak olur, kaymak olur.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Gel teyzem, gel teyzem ben seni indireyim.
Tamam tamam ben giderim çocuğum, ben giderim.
Kendisi inebiliyor, kendisi inebiliyor. Ablam fındır fındır.
Sen karına bak karına. <laughs>